Ömrün. Çiçek açmaya çalışırken gönlün, bir de bakmışsın ki bitmiş tükenmiş ömrün. Soğuk vurmuş dallarına hiç ummadığın bir seher vakti. Pusu kurmuş yollarına yıllardır peşinde koştuğun umutların. Oysa ki daha yapacakların vardır. Sevdiğini söyleyecektin hiç korkmadan, utanmadan. Seviyorum seni diyecektin ansızın, karşına alıp rüzgarı. Kuşları şahit tutacaktın imkansız aşkına. Caymazlarsa tabii. Sevmek ne de zormuş. Söylemek daha zor. Beklemek kormuş. Ateşten beter. Saat de hep geri kalıyor. Ya da ben ileri gidiyorum. Uyar beni sevgilim. İleri gidersem eğer, zamandan bağımsız. Biliyor musun, sensiz kuruyor ağzım dilim. Suyum da sensin, susuzluğum da sen. Çöllerde mecnun oldum derbeder. Işığım sensin, karanlık her yer.